Bakalım nasıl olmuş.
Bu abimiz Ludovico Einaudi. Yapamadık büyük ihtimalle de.
Ses nasıl kesiliyor?
Alamadım be. Bir dakikalık şaheser. Sonrası bir şaheser daha. Bir de Robin Van Persie. Zigovella free kick.
Zenk. Yaparız.
<laughs>
Oha ne oluyor lan? SevenClips mi? Yapma ya dayım. Allah Allah. Allah nasıl? Ekran mı? Ya oğlum. Şeye bastım. Stream'deki bastım ya. Öf. Güzel bir free kick golü var. Onu şey yapmışız abi.
Robin Van Persie. Zigovella free kick.
Zenk. Oğlum ne biçim free kick be. Şuraya bak abi.
Ha, bir de Robin Van Persie. Zigovella free kick.
Zınk. Bu on iki sıfırdan on iki üç bitirdiğimiz şey miydi ya?
<laughs>
Yok. Bilmiyorum. Baksana dayı. Çok iyi videoymuş harbi. Şu chat'in böyle on beş saniye on saniye süren böyle hatalarda şeylerde böyle dünyanın en büyük hatasını yapmışsın gibi e, şey yapması çok hoşuma gidiyor abi. Ne ne ne. Galapap.
E o D J
Galapap dedim karşıma kim şey şaka mı ya? Chat'te gördük diye. Charlie Chaplin dayı.
E o D J Série Jazz.
Doktor Foot dört yüz on sekiz kişiyle gelmiş on beş sıfır. Doktorum hayırlı olsun. İzledik son dakikalarını, ödülleri. Ödüllerden bir şey atmadı ama. Koç Burak Güngör'e de selam olsun. Doktor sakin ol, dakika seksen çok iyi oldu. Saygıyla selamlıyoruz. İyi yayınlar, sağ ol, eksik olma. Doktorum eline sağlık. Herkes on beş yaptı, biz iki tane on bir yaptık ya. Vallahi bırakıyorum dayı ya. Neyse on beş yapıp Mbappe açamayanlar var. Ey be. <laughs>
Ay ay. Böyle böyle dönüyor. Böyle böyle. İyi savunma yapıyor abi rakipler. İyi savunma yapıyorlar ya.
Bu bu bu.
Abi şöyle oyna, abi böyle oyna. Abi şunu yap, abi böyle yap. Abi şunu al, şunu yap. Abi şöyle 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 şöyle. Abi Almanya dışına abi abi şunu yap, bunu yap.
One hour later.
Abi arabaya bin, abi araba alma. Abi forma al, abi onu alma. Hayır abi şöyle yap, böyle yap. Hayır abi sen şunu, senin oyuncun değil de şunu al. Bunu al, bunu al. Hayır abi.
Koç Burak Güngör'ü sana da göndereyim mi?
Abi sen şöyle yapıyorsun.
Vallahi lazım dayı.
Abi şunu yap, bunu yap. Abi hayır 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 abi evet hayır.
bir, iki, üç. Beşiktaş. Beşiktaş.
Dayı derbiden önceydi bu ya. Aha.
Dayı dört dört bir bir zor ya.
Zor dayım zor, dört dört bir bir.
<laughs> Adam bu şarkılarla on üçüncü kırmızıyı açtı. <laughs> Dayım belki on beşinci dedidir.
Hmm. <laughs> Geçişe bak. Bizim eski şey Mahmut Sarı'ya benzemiş geçişler.
iki bin sekiz yüz F P'ye. Oha. Ne kadar iki bin sekiz yüz F P bilmiyorum ki. Ben hep on sekizi <laughs> zaten.
<laughs>
Bir gün oynamadım. Bugün de üç maç falan atabileceğim zaten. Ay, sıkıntı. Yayın da açmıyorsun ki. <coughs> Ay ay. <clears throat> Dayı vallahi harbi yani meme olduğunu, makara şey olduğunu biliyorum. Öyle olduğunu düşünmek istiyorum da harbi üzüyorsunuz ya. Yalan yok abi.
Allah çarpsın. Vallahi billahi. Şarkı ne güzel oturmuş lan.
Tam görmedim olayı da. sekiz taş, sekiz taş bilmem ne zartun. sekiz gol oldu, hemen Beşiktaş'la alakalı bir şey yazmam gerekiyor. Ha, ha, sekiz taş. <laughs> seksen sekiz çarpı ikimiz var.
Ne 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 ne.
Hansen. Hansen.
Hemen tanırım. Bu geçen haftaydı.
Carolina Graham. Hansen bu sefer bu sefer hak etti.
Hansen.
Hak etti. Oh, bu, küsmedik, bırakmadık, iki tane Norveçli hanımefendiyle akşam yemeğe çıkacağız belki.
Hansen eyvallah.
Yes.
Hmm.
Yes.
Baksana sabahın kaçıydı ya dayı? Sabah altı falandı galiba.
İlk maçımızı kaybettikten sonra gittik. Böyle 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 yapmak yerine sakinleştik. Gittik on üçümüzü yaptık.
Dayı bu hafta da denedik onu da on birde kaldık ya bu hafta.
Kopya gelmeye başladı. Sanırım Vinicius Junior vakti geldi abi şu paketten sonra. Bir Vini'ye uğramamız gerekecek.
Bu Mbappe'ydi galiba.
Güçlü hücum oyuncu paketi dayı.
Yok.
Yıldırım Mbappe değil.
Ne açtım lan?
Kim o? İshak geldi ama gerek yok abi. Chatten birine ver üç yüz kaldı ya.
İsa. Ses az Egem duyulmuyor. Harbi mi?
Belki arkası ikondur. Bu şarkı.
Bana çok geliyor ama ya.
İkon
Bu bilgisayar sesleri şeyleri nasıl ayarlanıyor acaba?
üçe bir V L'nin efsanevi forveti.
O değil, Egem gelecek o kadroyu.
Ya dayı koyma bunu ya.
Hiç oynayamadım daha ya.
Ben de oynayamıyorum.
on bir bin, on bir bin Pizza Show. on üç bine Bursa'ya gidiyoruz.
Oo, on beş ne?
on beş bin eskort artı.
Emre duydun mu? on üçü. Bursa.
Abi on dörtte yenilsek olur mu? on dört.
on dörtte yenilsek kahroluruz.
Hayır, on dörtte yenilelim. Niye kahroluyor?
Ya dayı.
on dörtte yenilirse kahroluruz bu dünya.
<laughs> Nesine bak, hiç ne olduğunu anlamıyor.
Ya aklım direkt on dört sıfıra gitti.
Abi inanılmaz.
on dörtte yenilirse kahroluruz demiş.
Egem gerçekten
Dayı benim kafa direkt şeye gidiyor. Ulan on dörtte kaybedersek çok üzülürüz, on beş gider. Ama işte öncesindeki muhabbet, o eskort muhabbeti. Emre Kayır bile pancar oldu baksana abi. <laughs>
eder onu. Helal ediyoruz.
Ay, ay, çok iyi ya.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. Seviliyorsunuz.
<laughs> Ay, ay. Her yayında böyle kapatıyoruz dayı ya. Abi eline sağlık. Teşekkür ederiz valla. Güzel oluyor böyle haftalık.